Sevgili Hagi, futbolcu olarak bayıldığım, aşık olduğum bir insan. Hiç benimle barış içinde hareket etmedi. Hiç sevmedi. Sevmediğinin nedenlerini tabii ki ben biliyorum. Bazı dolduruşlar var tabii takım içinde. İlla ki gönderin Ümit'i, gönderin Ümit'i, gönderin Ümit'i. Sanki ben ona zarar veriyorum. Yani çok ısrar etti beni göndermekte de. Sevgili Ergün Gürsoy Başkanımız çok ısrar etti göndermeyelim. O arada dedim o zaman kiralık gideyim. Borussia Mönchengladbach'a gittim. Aslında onlarla anlaşacaktım. Anlaşmak üzereyken işte Zeynep'le tanıştım, eşimle tanıştım. İşte o flört döneminde. Dedim yurt dışına gelirsem bir evlilik söz konusu olmaz. Ben de Ankara Spor sevgili Samet Hocam benim biliyorsun babam gibidir. İlla ki gel gel, çok yeni bir takımız, iyi de takımız. Sen gel burada kaptanlık yap. Dedim hocam olabilir. Samet Hoca hayatta kıramam ama tabii asıl üzüntüm Galatasaray'dan ayrılış şeklim.